Berkaycığım şimdi sen ne yapmak istiyorsun bugün? Anlat bakalım babacığım. Ne istiyorsun?
Kafa parka.
Kaplumbağalı Park'a gitmek istiyorsun. Orada ne var? Kaplumbağa Park'ta ne var babacığım?
Bak, kafa.
Kaplumbağa başka neler var?
Balık.
Balık var. Bir de en son gittiğimizde bir şey görmüştük orada, hatırlıyor musun?
Ne?
Kedilerle ilgili bir şey vardı orada.
Kedi görmüştük. Kedi eve görmüştük.
Evet. Kedi evi görmüştük değil mi?
Evet.
Evet. Orada bir de kedi vardı suyun kenarında balıkları yakalamaya çalışıyordu. Hatırlıyor musun?
Hı?
Biraz ayağa kalksana bir. Ben seni göremiyorum. Biraz ayağa kalkar mısın? Ha, ben seni göremiyorum çünkü. Şimdi bugün oraya gidince ne yapmayı düşünüyorsun?
Şimdi
Ama şurada önümde dur, şurada konuşuyor. Sohbet ediyoruz ya. Şimdi oraya gidince sen bugün orada ne yapmak istiyorsun babacığım?
bakma istiyorum.
Neye bakacaksın ama? Balıklara mı bakacaksın?
Hı? Ben bir tane mor alacağım ve balıkları yakalayacağım. Bir tane balıklar var. Ben onlara da yakalayacağım.
Ha, balıkları yakalayacaksın. Olta alacaksın bir tane ve balıkları yakalayacaksın. Ama orada balık tutmak yasak babacığım. Oradaki balıklar süs balığı. Onlar yakalanmaz biliyorsun değil mi? Onlar normal süs balığı babacığım. Onlar süs. Bizim aynı akvaryumumuzdaki balıklar gibi onlar süs balığı babacığım.
Bak benim balıklarım var.
Senin canın çok mu sıkılıyor evde?
Evet.
Ama babacığım biliyorsun pandemi var. Fazla dışarıya çıkamıyoruz. Mikrop var dışarıda biliyorsun. Fazla hiç dışarıya çıkamıyoruz.
Yok.
Sokağa çıkma yasağı oluyor. Dışarıya çıkamıyoruz biliyorsun ki.
Sokağa çıkma yasak yok.
Şu anda yok mu? Saat 2'de çocuklar dışarıya çıkabiliyor. Bak saat şu anda 12. Saat 12 olmuş, gördün mü? 2 saat sonra ancak dışarıya çıkabiliriz seninle.
Gidelim gidelim.
Sen bir de kahvaltını da çok az yaptın babacığım. Öğlen yemeğini yersin. Tamam mı Berkay? Bak öğlen yemek ye. Arabamıza binelim. Nereye gidelim?
Parka.
Parka gidelim. Kaplumbağalı Park'a mı?
Hı?
Tamam, oraya gidebiliriz.
Ben burada oturacağız. Biraz gideceğiz arkadaşlar.
Berkay yine koltukların üstüne tırmanıyorsun babacığım. Koltukların üstüne tırmanıyorsun. Şöyle gel bakalım, sohbetimize devam edelim. Başka bir yere gitsek olmuyor mu? İlla ki Kaplumbağalı Park'a mı gitmek istiyorsun?
Hı hı.
Ama gittik babacığım, orayı gezdik zaten. Kaplumbağalı Park'ı gezdik ya zaten babacığım. Seni ben başka parka götüreceğim, olmaz mı?
Olmaz.
Kaplumbağalara ekmek mi atacaksın orada yine? Ekmek atacaksın.
Hı.
Onlar da acıkmıştır değil mi? Karınları acıkmıştır onların da.
Hı.
Tamam, o zaman bugün bir değerlendirelim bakalım.
Yiyecekler.
Evet, değerlendirme yapalım bakalım o zaman. Düşünelim bir. Ondan sonra gitmeye karar verirsek gideriz, tamam mı? Hava da bugün biraz bulutlu gibi Berkay. Yağmur yağacak gibi duruyor, baksana. Hava çok bulutlu bugün.